Güvercincim günaydın. Nasılsın? İyi misin? Ha bebeğim. Güvercinime buğday aldım. Suyunu zaten her zaman bol bol tutuyorum. Şöyle ona bir de yatak yaptım. Suyuna da birkaç damla sirke damlattım. Öyle söylediler. Bir arkadaşım ona isim buldu. Çelebi'ymiş. Çelebi olacakmış senin adın. Tamam mı bebeğim? Evet, sana Çelebi diyelim. Biraz bana alış, elime gel. Seninle uçuş eğitimleri yaparız. Belki uçabilirsin. Ha aşkım? Burada zaten kanat çırpıyordun sen. Bizim kediler seni keşfettiler. Eyvah eyvah. Yok annem, sen güvendesin. Merak etme. Sana hiçbir şey olmaz. Onların totosunu keseyim. Totosunu keseyiz güvercincim. Sen güvendesin. Burası senin için şöyle uçabileceğin, pıtı pıtı konabileceğin bir alan en azından. Kanatların böyle genişlesin, hava alsın, güçlensin. Sonra bakalım belki uçarsın, he mi? Öptüm seni.